Cemcelciler beni seviyorsanız orada Cel ismi geçtiği için sevin. Ya da beni onunla yakıştırıyorsunuz diye editinizi atabilirsiniz, şeyinizi de yapabilirsiniz, şunuzu da yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Cercerciler için. Kardeşim Cel geçiyor mu? Yakıştırıyor musun? Evet, video hani e, video yapmak istiyorsun, edit yapmak istiyorsun. Bak yapabilirsin ama bu saatten sonra zaten böyle olaylar olamaz. Yani olamaz derken şöyle olaylar, şöyle olaylar olamaz. Birini gidip savunup diğerini böyle mal gibi bırakma olayı da olmuyor. Al işte yayın dondu. Birini böyle savunuyorum, birine biri bir şey diyor yani. Birini savunuyorum mesela, bir kötü olay oluyor. Ya da hiç söylemediğim bir olay birine göndermemiş gibi gözüküyor. Burayı öyle bir şey demedim arkadaşlar dedim diye buradan geliyorsunuz ya. Kardeşim ben eğer kötü bir şey yaşıyorsam o zaman benim yanımda durun. İyi bir şey yaşıyorsam da yanımda durun. Ben ya hangi dostum bana diyebilir ki sen benim kötü günümde yanımda olmadın? Hangi dostum diyebilir? Mesela atıyorum Mehmet gidiyor Ceren de yayını alıyor. Hani anladınız mı? Uf, Mehmet Ceren aldı. Bunu yapmayın arkadaşlar. Zaten insanlar aralarında bir şey oldukları zaman bu insanların şeyi yani. Yakıştırmayın demiyorum bakın. Her zaman yakıştırabilirsiniz ya, size daha kötü. Size bir şey demiyorum ki. Şimdi diyecek ki ooo Cercer'le dalga geçti. Üf, Ce Ce Cemcel. Ya arkadaşlar bir şey söylediğim için demiyorum ya. Ya bir şey söylediğim için demiyorum ya. Fatih Taş teşekkürler ama bir şey olsun hani uf bunu diyeyim de şu linç yesin diye demiyorum bir şeyi. İçimden geleni söylüyorum. Bunu anlamak çok zor değil. Hani içimde kalsın tamam, herkes içine atsın ne var ne yoksa. Herkes içine atsın. Kimse kimsenin hakkında bir şey demesin tamam hadi. Hadi demesin kardeşim. Ben kimseden korktuğum için, kimseden linç yediğim için demiyorum. Ben bin tane linç yerim. Yüz bin tane linç gönderirim. Hani bu benim şeyimdir yani. Kimseden de herhangi bir korkum olmadı bu zamana kadar da. Yani içine atma konuş değil arkadaşlar. Yok valla. Ağzımdan çıkan en küçük bir kelime bir, bir yere bir göndermemiş gibi algılanıyor. Ona bir şey yok arkadaşlar öyle demedim diyor. Sonra diğeri onaymış gibi algılıyor. Yok ona da demedim diyorum. Diğeri onaymış gibi algılıyor. Yok bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Her gün herkes birbirine bir şeyler demeye başlıyor. Ben anlayamadım. Ezdirmeyeceğim dediğim kişiler hakkında da konuşayım arkadaşlar. Ben ezdirmeyeceğim dediysem arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ben hadi diyorum ki şu an eziliyorum. Kim bana yardım edecek? O zaman da diyecek misiniz? Aa sizi ezdirmeyen biri vardı. Şimdi burada birini, benim eski sevgilimi başka insanlara şiplediğiniz zaman bu beni oh çok kıskanıyorum çok kıskanıyorum tribine sokmaz. Zaten biri benim hayatımda değilse değildir. Bu kadar basit. Kimseyi kıskanmak, güç şey yapmak, ma yapmak. Bu insanların hayatı yani. Ben niye insanların hayatına karışayım ki? Bu kadar basit yani. Ben vallahi buradan da gideceğim. Gidiyorum, buradan da gidiyorum. Aldınız mı? O kadar bıktırdı yani beni.
Dün Mehmet'in yayınında Cemre gelmiş hediye atmış diye ben suçlu oldum. Ben bu, bu niye ben bu yüzden suçlu oldum ki? Ne alakası var? Bir taraf diyor ki üf Öz Allah belanı versin Öz nasıl böyle yaptın Allah belanı. Ya Öz sen bunu söylemiyorsan bana Öz deme. Anladın mı? Bunu Ö D C F C için söylemiyorum. Sırf takipçi kasmak için o Ö D C F C yazan hesaplar var ya. Bu ya yapma kardeşim, beni ben olduğum için seviyorsan sev, sevmiyorsan karşı kaldırıma geç. Dün Mehmet'in yayınında Cemre gelmiş hediye atmış diye ben suçlu oldum. Ben bu, bu niye ben bu yüzden suçlu oldum ki? Ne alakası var? Bir taraf diyor ki üf Öz Allah belanı versin Öz nasıl böyle yaptın Allah belanı. Ya Öz sen bunu söylemiyorsan bana Öz deme. Anladın mı? Bunu Ö D C F C için söylemiyorum. Sırf takipçi kasmak için o Ö D C F C yazan hesaplar var ya. Bu ya yapma kardeşim, beni ben olduğum için seviyorsan sev, sevmiyorsan karşı kaldırıma geç. Ben kimseyi burada zorla tutmuyorum yani. Beni seviyorsan beni sevdiğin için burada olacaksın. Benimle birlikte yayın basacaksın. Benimle birlikte rekorlar kıracaksın. Benimle birlikte güzel işler başaracaksın. Birlikte birbirimize destek olarak iş yapacağız. Ki bu zamana kadar aldığım hiçbir reklamda, hiçbir şeyde siz hep sizi düşünerek hareket ettim ben yani. Bana milyarlarca reklamlar geliyordu. Diyordum ki bu benim kızlarıma, bu benim erkeklerime işte Ö D C F C uygun değil mesela diyordum. Öyle platforma yönlendirmek istemiyordum diyordum. Gördüm hemen buraya gideyim. Oo, bunu gördüm hemen buraya gideyim. Hayır, onu yapmadım. Yemin ediyorum koltuk deri. Bak. Gördünüz mü? Bu kadar yapmam imkansız. Vallahi koltuk deri. Yemin ediyorum cellat yaptı yaptı dedik. Harbiden cellat yaptı oldu. Biz onu şakasına demiştik. Biz onu vallahi şakasına dedik. Yapma uylanıyorum yazmış. Hayır, tatlılık yok. Tatlılık yok. Kendimi döveceğim. Vallahi hiç üzülmeyin, kendimi döveceğim. Böyle yaptım. Res.